Evet, bugün test parkurumuzun ikinci aşamasında pulse dedektörlerimiz için bir hedef oluşturacağız. 70 santim derinliğinde bir çukur açtık. Çukurumuzun dibini de gösterelim arkadaşlar. Şerit metremiz buradan kırmadan yukarıya çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi toprak alanla birleştiği yer 70 santim. 70 santim arkadaşlar, hatta şöyle yapayım. Evet. 70 santim tam toprakla birleştiği yer. Ağzımız. Hatta bacağımızı indirdiğimizde hemen şu alandan cebimizin hemen altı, diz kapağımızın bir karış üstü. 70 santim. Burada çömleğimiz var. İçinde eski madeni paralarımız, bronz kovanımız var, telefon jetonlarımız var. Tabiri caizse 100 gram karışık yaptık. Dış çapı 9 santim. Metalin olduğu alandan alırsak iç alanından da 7,5 santim. 7,5 santimlik bir çömleğimiz var. Hemen bunu yerleştirmeden önce de telefonumu tripoduma sabitleyeceğim. Evet. Şimdi pulse dedektörümle ne yapacağız? Hedefimizi biraz sağında solunda metal olup olmadığını test edeceğiz. Toprağımızın temiz olup olmadığını da bu şekilde göreceğiz. Şerit metremi alıyorum. Şuraya elimde madeni para var. Az sonra cihazın çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Toprağı kontrol edeceğim. Evet, toprağımızı ve çukurumuzun üstünü kontrol ettik. Herhangi bir tepkime yok. Hatta cebimdeki madeni paraları atacağım bakın. Ama çukur ve toprağın üstünde herhangi bir tepkime vermedi.
Şimdi evet, madeni paralarımız da bu arada açıldı. Onları toplayacağım. Şimdi çömleğimi aldım. Şöyle getirelim. Test parkurumuzu da oluştururken evet. Şimdi bunu 70 santim seviyeye koyduk. Az sonra ağzında ne yapacağız? Kapatacağız. Umarım görebiliyorsunuz. Tripod'umu biraz daha indireyim. Evet. 70 santim mesafeye koyduk. Şimdi geniş olan tuğlamızı alacağız. Ağız kısmında boşluk kalmayacak şekilde göstereyim tekrar. Buraya koyacağız ve yavaş yavaş toprağımızı ne yapacağız? Kapatacağız. Önce kenarları tuğlamızı oynatmadan üstünden toprağımızı çekeceğiz. Elimizle bastıracağız. Evet. Önce kenarlarının dolmasını istiyoruz. Tuğlamızı da ve çömleğimizi sıkıştıracağız. Üstündekinin oynamasını istemiyorum. Bu yüzden biraz yavaş hareket edeceğim. Kenarları doldura doldura. Evet. Şu ana kadar bu kısmı kapattık. Şimdi diğer ekipmanlarımızdan istifade ederek alanımızı kapatalım. Biz sıkıştırıyoruz ama zamanla daha iyi hale gelecek. Yağmurlarla birlikte.
Metal kısmını baz alırsak 7,5 santim sadece çapı. Ağzını tuğlayla kapattık. Toprakla da örtüyoruz. Üstüne çıkarak da sıkıştırma işlemini gerçekleştirmeye çalışacağız. Otları, çöpleri alalım. Evet. İlk alanımızı pulse dedektörlerle ilgili toprak alanla parkurumuzda oluşturduk. Evet, şimdi tekrar edelim. 70 santim derinlikte dış çapı 9, iç çapı 7,5 santimlik bir çömleğimiz var. Ağzını tuğlayla kapattık, toprakla örttük, hava temasını kestik. Üstünde de mümkün mertebe 82 kiloluk bir adam olarak sıçrayarak biraz sıkıştırmaya çalıştım. Şimdi elimde GTR Pulse 1 var. Bildiğiniz üzere Gladiator serisi GTR 1, GTR Pulse 1 ve GTR Pulse 2 cihazları var ve her iki cihazda arkadaşlar satın aldığınızda standart 28'lik başlık, 45 santimlik derin arama başlığı ve 110 uçurtma başlık olmak üzere 3 başlıkla size teslim ediliyor.
Bu videonun sonunda özellikle Pulse dedektör kullanıcılar için, yeni Pulse dedektör edinen arkadaşlar için önemli hatırlatmalarda bulunacağım. Lütfen bunu özellikle takip etmenizi sizden rica edeceğim. Cihazımı açtım. Başlığımı zeminden ortalama 4 santim kadar kaldırdım. Toprak ayarını otomatik yükleyecek. Bu cihazlar non-motion cihazlardır arkadaşlar. Evet, toprak ayarımı yükledi. Şimdi burada gene de butonla basacağım. Non-motion cihazlardır. Yani hareketsiz cihazlardır. Bunları sallayarak değil gezdirerek kullanacağız. Bakın, metalsiz alanlarda cihazım stabil bir şekilde çalışıyor. Şimdi grup paramın üstüne geleceğim. Çıktım dışarıya, kesti. Ne kadardı? 70 santim mesafemizde. Aynı noktada arkadaşlar alıyor. Yine metalsiz alanda geziyorum. Bakın. Net. Evet, cihazımızı kapatalım. Metalsiz alanda gezdiğimizde de bize false vermedi. Özellikle GTR serisi cihazları kullanırken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey, toprak ayarını yaptıktan sonra başlığınızı zemin ayarı yaptığınız seviyenin altına düşürmeyeceksiniz. Aynı seviyede ya da biraz üstüne kaldırarak kullanacaksınız ve çok yavaş bir şekilde gezmeniz gerekiyor. Pulse'ın mantığı budur. Ve yine maalesef birçok özellikle hayatında hiç pulse dedektör kullanmayan arkadaşlarımızın pulse dedektörlerini bir VLF gibi çok reaktif, hızlı sallayarak hareket dedektörü gibi kullanabileceklerini düşünüyoruz. Yine hem derin arama yapmak isteyip büyük çaplı başlık kullanıp hem işte küçük metallerde cihazın doğru şekilde ayrım yapmasını beklediklerini de görüyoruz. Yanlış anlamayın, böyle düşünürseniz boşa uğraşan siz olursunuz. Hem cihazımızla örnek veriyorum 45'lik başlık kullanacağız, işte uçurtma başlık kullanacağız ve bu çapta başlıklarla da dışı oksitlenmiş olan bir parayı doğrudan her sallamamızda değerli olarak algılayabileceğinizi düşünüyorsanız bu materyalin dışında oluşan oksidin de o zaman hiçbir cihaza etkisi olmayacak demektir. Düşünceler bu. Bu mümkün değil. Pulse dedektörler derin cihazlardır arkadaşlar. Ama dediğim gibi temiz alanlarda daha yavaş bir şekilde kullanırsınız ve şüpheli olan bütün sinyalleri açarsınız. Yani ben uzun yıllar GPX 4500 kullanırken emin olun arkadaşlar birçok sinyali bir VLF cihazla teyit ederek kullanıyorduk ya da dipte ben çok demir açtığımı bilirim. Yani bu işin kuralı budur. Bir pulse dedektör kullanıyorsanız sinyal şüpheli ise ya da kuvvetli geliyorsa ona açıp bakacaksınız arkadaşlar. Yani bu işin kuralı budur. Dediğim gibi buradaki metalimizi, grup paramızı doğru şekilde algıladı. Önümüzdeki haftalarda inşallah farklı cihazlarla da aynı noktada ne yapacağız? Testlerimizi gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.